Arıyor şimdi.
Işığı kapat ışığı.
Beyler.
Telefon çalıyor, telefona gidiyor.
Beyler. Beyler. Beyler.
Abi.
Abi yapma ne olursun. Yapma bakıyor. Hayır.
Aç aç.
Vurma. Yapma lütfen yapma abi.
Bekleyin.
Dur.
Durun, durun.
Kımıldama kımıldama. Asaf nerede? Asaf yaklaş bize.
Abi.
Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi abi abi.
Lan koşma.
Ne oldu beyler? Animasyona girdi.
Şuna bak. Ee,
Abi ben biliyorum burayı ya.
Bura ne oğlum? Ev bura.
Asaf gülümse kameraya.
Ne yapacakmış? Aynaya.
Asaf kameraya dönün. Bana dönün. Bana dönün.
Pencerelere bakın diyor. Bu ne oğlum? Aa beyler burada bir şey var, gelin.
Nerede?
Önce aşağıya dolaşak sonra evi dolaşak.
Burada bir banyo yapıyor. Gelin girek.
Bu kadar mı lan burası?
Merdivenden çıkacağız. Geliyorsunuz mu?
Hı, geliyorum.
Geldik.
Allah.
Önden Ahmet gitsin de bir şey olursa o.
İki canım kaldı.
Hava karardı.
Benim 5 canım var.
Tam önden git o zaman. Pencerelere yaklaşma.
Oğlum pencerelere bak diyordu.
Dur dur çekilin çekilin.
Bir çekilsenize ben bir bakabilir miyim orada?
Pencerelere bak diye bir şey diyordu.
Dur, önce ben bakayım.
<laughs> Lan çekil lan.
Ben de bakayım.
İp buldum.
Tamam.
Hiçbir şey yok beyler gelin.
Tamam.
Çöp kutusu var.
Yok var. Q ne işimize yarayacak bu oyunda?
İp alıyorum. He? Kafayı şöyle yana kaydırıyorum.
Aa ölmemişim. Ne oldu ölmedim mi ben?
Aşağı düşmüşüz.
Aşağı düşeceğiniz herhalde.
Sen düşünce bizde de oldu.
Neyse yapacak bir şey yok.
Sağa sola bakıyor yine çok iyi bir şekilde. Mustafa bir QA yapsana bakayım.
<laughs> O müzik o yüzden understand dans şeyini. Yapalım mı onu?
Olur. This way. Beyler bura açılmıyor.
Açılıyor mu bunlar?
Bu ne? Göremiyor. Beyler. Canavarın göz... Gelin buraya. Kafasına tükürdüklerim. Gelin.
Duyuyor.
Gelin gelin. Bak canavarın gözleri yok. Warden kanka işte.
Al.
Kulakları var. Hareket etmeyin. Hareket etme.
Beyler CTRL'ye basın, sol köşeden gidiyoruz, gelin.
Lan oğlum hiç hareket etme.
Sol köşe dedim.
Hareket etme, hareket etme. Hareket etme.
Abicim ses çıkartmıyorum.
Hareket edince su dur. Bak durunca durdu. Arıyor şimdi.
Şey kapat ışığı. Aa, kanka arıyor bizi bu.
Kanka tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam tamam tamam. Şey, yavaş yavaş gidince CTRL'le.
Gel gel. CTRL
Abi abi devam et, devam et. Duymuyor bizi.
<laughs>
Sessiz olun. Ses çıkartmayın sakın.
Ahmet ayaklara baksana ikimizin.
geliyor.
Asaf'la benim.
Hmm,
Ayaklarımıza bak.
Şu köşeye bir yere girsek.
çok iyi ya.
Sus sus durun.
Beyler sağa yapış, sola yapış, sola yapış, sola yapış. Asaf buraya gel, Asaf buraya gel.
Aa!
Abi gerçekte de konuşamıyorum, çok korkuyorum.
Bir saat çok komik olmaz.
Gelin gelin gelin, beni takip et, beni takip et. Gel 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 gel.
Koştursak acaba koşar mı?
Sağa dolaba gir, dolaba gir. Bir şey daha var.
Dolaba mı?
Sağ tarafta başka bir şey daha var.
Bakamıyorum.
Dur bakayım.
Q'ye ile bakın.
Geliyor.
Beyler yapışın, duvara yapış, duvara yapış, sola yapış. Kımıldama, kımıldama.
Ne abicim ya.
Abi CTRL'ye basmaktan yoruldum. Gelin gelin gelin.
Oğlum dur.
Gitti.
Gelin beyler, şurada bir şey var.
Bu ne?
Geliyor.
Abi ne diyor burada, anlayabilen var mı?
Bismillah geliyor. Dur ben anlarım.
Sağa yapış. Oh.
Giriyor giriyor, buraya gelemiyor herhalde.
Dur. Şimdi bir dakika. Biz bir şey aldık.
Aha.
Onu mutlu bir şekilde yaptık. Çekmeceye koyduk. Bir şey oldu sonra.
Hayır, çekmeceden bir şey buldu. O çok mutlu. Onu çekmeceye koydu. Öyle. Wow.
Beyler.
Telefon çalıyor, telefona gidiyor.
Beyler. Beyler. Beyler.
Telefon çaldı, telefona gidiyor. Abi.
Abi yapma ne olursun. Yapma, bakıyor. Hayır.
Aç aç kapıyı aç.
Vurma.
Kapıyı aç.
Eğilin, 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 eğilin.
Kapıyı aç.
Ah. Abi eliyle vuracak sandım. Çok korktum.
Çok komik oldu.
Ayakta olsaydık ölüyorduk.
Geliyor. Sol sol sol.
Ayakta duruyor salak.
Abi kalp sesimi duyuyor şerefsiz.
Böyle koşalım mı? Yardıralım mı?
No.
Yok.
Riskli mi?
Çok riskli. Bir anda uçabilir yanımıza.
Yapma lütfen yapma abi.
Bekleyin.
Dur.
Durun, durun.
Kımıldama kımıldama. Asaf nerede? Asaf yaklaş bize.
Abi.
Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi abi abi.
Ama olamaz. Neden ben? Gerçi benim suçum o yüzden olabilir.
Lan kim ateş etti?
Adamı yedi işte.
Kafamı patlattı.
<laughs>
Siz yaşıyorsunuz mu?
Ya
Ahmet gitti.
öyle ayağa kalkarsan öyle olur işte. Adam ol, misafirliğini bil.
Beyler beni bekleyin lütfen.
Gitti lan, gitti bu.
Geliyor.
<laughs> Nereye gitti?
Ne bileyim. Kanka burada ne yazıyor?
Dur okuyacağım.
Ya abi neden bana saldırıyor? Ben onu anlamadım ki.
Kanka ben etrafa bakıyorum, sen oku bakayım.
Kanka anladım.
Anahtar bulduk. Köpek bizi kovaladı. Anahtar.
Allah için beni bekleyin ne olur.
Hayır bak kanka, üstümüzde anahtar olduğu zaman anahtarın kokusunu alıp bize saldırabiliyor. Yani üstünde anahtar olan kişiye saldırıyor, anladınız mı?
Köpek var ha. Koku şey yaptı.
Bence başka bir yaratık o Mustafa. O içerideki bir yaratık o.
Dolabın içine girebiliyoruz.
Çekmeceleri açabiliyoruz. Ses çıkıyor mu?
Abi canavar nerede?
Kanka dolabın içine girebiliyoruz.
Canavar nerede ya? Kafayı yiyeceğim.
Koşturdum. Kanka geliyor geliyor.
Geliyor mu?
İçine gir. İçeri gir.
Giremiyorum, sen varsın.
Koş başka birine gir.
Gelirse söyle. İçeri girerse söyle.
Anahtar bulacağız ama köpekten kaçarak. Abi yapma ne olur. Gitti beyler.
Nereye gitti?
Dışarıya geri gitti tahtalı yere.
Mustafa koşma. Ya adam.
Geldim. Oh.
Zıplasam ses verir mi?
Beyler anahtar arayacağız. Çekmecelerden anahtar arayacağız.
Tam bu iki çekmece, bu çekmecelerde yok.
Heh, çekmeceleri çatır çutur kapat aç. Bak bak şunu aç. Üzerine çık, öbürünü aç.
Beyler koştum.
Geliyor. Ben de koştum.
Nereye koştunuz lan?
Hayır ya.
Kokuyor.
Kokumuzu alıyor mu acaba?
Git buradan, git dedim. Hoş, komşu çıldırdı, komşu delirdi.
Lan koşma.
Allah Allah sizin belanızı versin. Lan bir canım vardı, öldüm mü?
Aptal.
Ya bana bakıyor.
Ya 5 kere öldüm, yeter artık ya.
Ne senin mallığın. Ben daha hiç ölmedim. Beni bekliyor. Dolabın içine saklandım ben.
Ne oldu lan?
Burada pusuyor.
Mustafa bak odadan çıktığı gibi söyle ha.
Kanka bu burada dur takılma.
Yok mu Asaf dolaplarda?
Beyler anahtar çıkmıyordu.
Çıktı çıktı. Çıkıyor.
Çık hala burada.
Dikkat et Ahmet.
Bakıyorum ben.
Takılıyor içeri.
Beyler eğer üstünüze anahtar alırsanız direkt size fokus atacak, haberiniz olsun.
Nasıl?
O zaman önce bir anahtarı nereye takacağız onu bulalım.
Oğlum anahtarı o zincirlere takacağız işte. Kanka beni bir dinler misiniz bak. Üstünüzde anahtar olduğu zaman hiç mi bakmıyorsunuz resimlere? Üstünüzde anahtar olduğu zaman kokunuzu alıp anahtarın kokusunu alıp size saldırıyor direkt. Hiçbir şekilde kaçarınız yok.
Ahmet anahtar arıyor mu?
Aha.
Tamam ara.
Anahtarı bulursam seni çağıracağım yanıma.
Tamam benim 5 canım var, ben hallederim.
Bu gittiğinde söyle. Telefon çaldı telefona. Mustafa çıkarsa söylersin.
<laughs> İnşallah buga girmiştir.
Ve ben nasıl çıkacağım?
Ölerek.
Bekle. Sen info veriyorsun bize.
Asaf kontrol ettiğin çekmecelerin birisini açık bırak. Oradan uzaklaş.
Ne?
Ha ben olayı anladım. Ahmet hani eliyle kafamızı kontrol ediyordu ya.
Hı.
Eğiliyor muyuz ayakta mıyız diye. Ben dolaptayım ya. Dolabın yanına gelip eliyle böyle tepeleri kontrol ediyor. Sanki ben varım hala gibi.
Çıkarsa söyle. Ahmet bakıyor mu?
Buldum. Buldum.
Tamam alma.
Tamam geliyorum.
Şunu bir koşturun çıkartın.
Ne? Da nerede buldun? Orada mı? Kanka ben nasıl dojlayacağım onu? Ahmet gel bak. Gel.
Oğlum alın koşun, bu burada baga girdi.
Gel Ahmet dur. Tamam.
Hı.
Beyler alın koşun.
Ahmet gel buraya gel. Bak burada dur.
Bak.
Bana info vereceksin tamam mı?
Tamam. Dolaba gireyim ben oradaki.
Ben bir etrafı dolaşayım. Buna fake atmak lazım.
Beyler, beyler sakın H'ye basmayın.
Yedi mi? Tamam.
<laughs> H'ye bastım.
Ahmet çık dolaptan. Kenarda köşede bekle CTRL'e basıp.
Ay vallahi korkuyorum. Son bir canım var.
Beyler taktiği buldum. Ahmet sen safe bir yere geç. Asaf ben H'ye basacağım tamam mı? Kendime çekeceğim. Sen anahtarı alıp koşacaksın.
Anahtar başında bekliyorum bak.
De bu da benim başımda bekle. Ben ne yapacağım?
Asaf ben burada durmayayım bak.
Kanka
Anahtar alıp koşayım mı?
bu bug'a girdi kanka. Bunu alsana.
Ne kadar hızlı koşuyor ki bu?
Bilmiyorum. Ahmet kovalasın.
Buna fake atmak lazım.
Oğlum işte bak.
Beyler alıyorum anahtarı. Hadi bismillah dur.
Al.
3, 2, 1.
Bana gelme geri zekalı.
Geliyor. Tamam dur. Ahmet.
Kanka bir böyle değişik bir şeyler oldu buna ama gelmiyor.
Çıktı mı odadan? Çıktı mı odadan?
Hala, hayır hala bug'da. Kanka ama bir şey oldu kanka.
Koştum. Koştum tamam. Geçtim geçtim geçtim. Gelirse söyle Ahmet.
Mustafa info vereceksin mi bak güveniyoruz. AFK mısın?
Oğlum burada bu AFK bu.
Çık öl sen kanka.
Ölüyorum beyler.
Ölme ölme. Bak sana güveniyorum bir canım var çok riskli benim için.
Ölsün oğlum.
Oğlum sen izleyici moda geçersin. Biz bu bölümü geçtikten sonra tekrar doğarsın.
Hayır ya, doğamıyorsun oyun boyu.
Lan doğarsın.
Mustafa sen ölmedin mi?
Kanka bu beni arıyor şu an. Dolabın yanına gelmiş böyle etrafı elleriyle sürttürüyor, beni arıyor.
Ben de anahtar buldum.
Buldun mu?
Ne yaptın?
Kanka coştu.
Abi kükrüyor.
Kanka bu bak agresifleşiyor, titriyor titriyor, bir şeyler oluyor buna.
Ahmet pus, Ahmet pus. CTRL'e bas Ahmet.
Ama hala bug'da, sıkıntı yok, koşun. Kanka bu titredi mitredi, bir şeyler oldu bak bu. Şu an bence üstünüze bir anda uçar, ona göre dikkatli olun.
Ben geleyim bir ona öleyim. Ben geleyim bir ona öleyim.
Ölme, ben öleyim.
Çık öl o zaman.
Ölüyorum Ahmet.
Hadi izliyorum.
Hı hı. Oh, Allah oğlum bu ne oluyor lan, o ses ne?
Ananı sikeyim. Öldüm.
Ahmet dikkat et.
Asaf. Asaf. Asaf duvardan geçiyor, bana geliyor. Asaf ne olur.
Duvardan kollarının tipe bak Allah'ın delisi.
Geldim. Beyler bug'dan çıktı mı?
Net burada bu arada anahtar. Burada değilse hiçbir şey bilmiyorum. Evet burada.
Bana gelmeye çalışıyor.
Aldım gidiyorum.
Beyler bu oyunun
Asaf Asaf.
ilk başındaki çekmecelere baktınız mı?
Tamam aç. Tamam açtım oğlum. Gel.
Abi bir dakika, eliyle yok. Aha ışınlandı.
Bak o bak. Gitti mi? Işınlandı mı?
Hala bug'da mı Asaf?
Hayır hayır geliyor.
Çıktı herhalde bilmiyorum.
Emin misiniz? Oğlum H'ye basın, baitleyin de ben geçeyim.
Aptal mısın çocuk?
Beyler gelin çıkışı açtım. Oğlum CTRL'e geldi.
Geliyorum yavaş yavaş. Nerede?
Koş koş.
Beyler bundan sonra önünde her yere siz gidiyorsunuz. Ben çok güvenli bir şekilde gitmem gerekiyor.
Dur bakayım gelecek mi acaba, merak ettim. Hala bug'da bu.
Orada buton var Ahmet. Orada buton var.
Beyler hala bug'da ya.
Ne çık? Bastın ne oldu?
Ya butona basan ölüyorsa?
Komik olur.
Ha, oldu tamam.
Komik olur değil.
Şurada ışık yanıyor.
Ben ölüyorum o zaman.
Beyler bakın, beni dinleyin. Duvardaki resimlere bakın. Anlamlı resimler var yani.
Abi yerden sakın hiçbir şey almayın.
Canavarla alakalı info veriyor bak resimler.
Evet köpek var işte. Aldığın her şey de seni kovalıyor.
Tam işte o köpek oradaki canavardı. Anahtar aldığın zaman seni kovalıyordu.
İki tane butona bastık.
Kaç buton olduğunu bile biliyoruz mu?
İşte göreceğiz resimde olacağız artık.
Yani fotoğraf gördünüz mü? Görmediniz mi hiçbir fotoğraf?
Bu yerdeki mi?
Yok.
Hayır.
Şunlara bir değsenize ya da basın.
Bir şey olmuyor. Bütün bu...
Burada bir yer var beyler, gelin. Biriniz girsin. Ölme ihtimalim var.
Ben buraya giriyorum.
Evet.
Gir.
Oğlum buraya girdik ya.
Emin misin?
Evet.
Kanka burada ters tuvalet var.
Burada hiçbir şey yok.
Buraya girmedik, girmedik.
Hiçbir şey yok.
Aa, başarım şeysi buldum.
Aa düğme var. Beyler buraya bir kesin bir şey koyacağız buraya. Aa bug'la geçtim lan.
Düğmeyi siz mi bastınız?
Evet.
Aha.
Tamam.
Ne oldu? Basınca.
Kaç tane düğme bastınız?
1, 2, bir de şu kapı 3.
Kanka 1, 2, 3.
Yani iki tane beraber saydık.
Oğlum. Aha, oğlum o ses ne ya?
Bunlar kapıya vuruyor.
Altıma sıçıyor.
Bir tane daha düğmeye bastım.
Beyler burada gözler var beyler.
<laughs> Hani?
Şuraya bir gelsenize. Beyler.
Kanka aynı boş ver orayı.
Bura ne?
Tuvalet.
Abi ters tuvalet var.
Orası niye göz?
Aha buradaki şeyi almadın mı?
Aynen.
Ha bak canavar bu kepenkli yerlerden birisinde. Ben size diyeyim.
Aa beyler oğlum dolabın içinde düğme varmış, ona da bastım.
Aha.
Dolabın içinde düğme mi varmış?
Evet dolabın içinde düğme vardı kanka, bastım.
Nerede buldun lan onu? O kadar dolap var.
Asaf sen düğmelere basmadın mı çocuk?
Kanka bastım.
Bu odalara girmedin mi?
Kanka iki tane odada düğme vardı. Bastım onlara.
Beyler bug'a girdim. Ölmem lazım.
Uzun bir odadaki düğmeye bastım.
Beyler bug'a girdim ben ha. Ölmem lazım.
Reset çek.
Beni bir yardım edin.
Nasıl yardım edelim?
Ya.
Uzun bir odadaki düğmeye mi bastın?
Ahmet düğmeye mi bas?
Asaf neredesin?
Ha,
Kayboldun.
dur. Geldim buradayım.
Sen buradakine bastın mı?
Basmadım herhalde.
Hayır ben bastım da ondan diyorum.
Yok buraya yeni girdim.
Bastım işte.
8 tane tam düğmeye bastım.
Hepsine basmadık beyler. Şu benim buraya gelin. Dikkat et.
Ne oldu bu ne?
Dikkat et. Düşme. Dikkat et.
Tamam.
Ben gibi düşme.
Aha. Nasıl <laughs> orada kaldın lan sen?
Dikkat et düşme bak, ölmek zorundasın.
Allah.
Boş verin o zaman.
Asaf tırmandın mı sen buraya? Yok mu?
Yok düğme.
Tamam. Kör oluyorsak beyler bir canavar var burada.
Ben bunu nasıl girdim? Nasıl girdik? Nasıl çıkacağız?
Bir dakika. Asaf dolaplara bak.
Beyler koştuğumuz zaman kör oluyormuşuz lan.
Açılıyor mu dolap?
Koşunca kör oluyoruz bak. Koşmayı bırakın, kör olmuyoruz.
Hiç koşmadık ki biz orada. Asaf kaldım. Asaf yardım et.
İyi olamaz.
Hah. Çıktım.
Çıktın mı?
Neredesin?
İyi bir odaya girdim bakıyorum.
Telefon çaldı.
Ha, bir düğme daha buldum. Bir düğme daha buldum.
Bir telefon çaldı.
Ben şey.
Ya şey basmış.
Beyler şu an bir şey fark ettim.
Ha,
Ne fark ettin?
evet.
Koşma sınırı var. O sınırı doldurduğun zaman kör oluyor.
Yemin et.
Nerede koşma sınırı?
Yemin ederim bak. Adam akciğer kanseri geçirdi. <laughs> Yaptı, kör oldu.
Sus. Sus. Kapıya tıkladılar.
Deniyorum sürekli koşmayı.
Ya, kör olacaksın, kafana atlayacak şimdi abi.
Harbi lan. Oğlum adam yorulmaktan ölecek. Biraz nefes alsın.
Ne yaptınız?
Ölecek adam benim.
Kim ateş etti oğlum?
Yo.
Kimse ateş etmedi.
Sen neredesin?
Neredesin sen?
Oğlum silah sesi geldi tak diye.
Neredesin?
Oğlum o ses bana her zaman geliyor o silah.
Kanka bütün düğmelere basıp bir yere açmamız gerekiyor.
Aha, çekmecenin içinde varmış düğme.
Abi bir şey yaptı. Bir şey yaptı. Alarm çalıyor.
Beyler ben yine öldüm.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oğlum ben bug'a girip reset çekiyorum.
Mustafa şuna bas.
Hı.
Asaf gir içerideki düğmeye bas.
Neredeki düğmeye?
Ben ölebilirim o yüzden basmıyorum. İçeriye de girmiyorum. Ana bu ne? Basınca söyle.
Bas. <laughs> Adam dolanıyor.
Neredeki düğme basılı zaten. Ben niye geçemiyorum buralardan? Geçilmiyor ha.
CTRL ile geçeceğim.
Bir şey oldu beyler. Duydunuz mu?
Evet.
Ya canavar kükredi.
Hayır.
Kanka yan geçiyorsun yan. Beyler gelsenize.
Geliyorum.
Daha demin şu butona yaklaştım, tıkladım ve bir alt yazı çıktı. Bak bu butona 3 tane var.
Hangi buton? Tıklanmıyor. Aynı anda tıklayalım Mustafa gelsene bir. Tıkla ona.
Zil çalmıyor.
Tıkla.
Tıkladım.
Sürekli tıkla. Yok. Abi öbür taraftaki yaratıkla bir alakası olma ihtimali var mı?
Bence de orayı full gezdiniz mi beyler?
Yani gezdim sayılır.
Anahtarlara baktık aldık gittik.
Bence oralarla alakalı bir şey olabilir.
<laughs>
Ne oldu?
Silah sesi mi duydun?
Masayı kırıyorum.
Ne oldu lan?
Yerimden <laughs> öldüm sandım ya. Ya bak şöyle bir şey oluyor mu diye şunun üzerine çıktım tıkladım sonra silah sesi geldi. Aa beyler bir şey diyeceğim. Bence bir tane daha düğme var o başlangıçtaki exit yerinde.
Başlangıçta nerede exit yeri var?
Başlangıçta direkt kapı vardı ya. Bir gitsene Asaf.
Şurada mı?
Aha en solda.
Nerede?
En solda ileride.
Şurada mı?
O canavar bence haklı hala. Klozetlerin içinde düğme olma olasılığı.
Yok, baktım.
Girmeyi den oraya Asaf.
I need something.
Girdim.
Aha. Ya 1000 IQ işte biliyoruz biz bu işi.
Kanka geliyorum. Eğilsek mi acaba? Alsam. Eğilsek mi?
Gerek yok bence.
Ben de geldim beyler.
H'ye bas.
Abi beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Aşağıdayım işte.
Tek kalmak istemiyorum abi. Canım az bir bekleyin. Bir şey olmaz.
Benim de az ya boş.
Su varmış. Yüzmeye çalışacakmışız. Kim olduğumuzu tanıyamayacakmışız herhalde. Böyle mi demiş?
Ya çekil, ben tercüman geliyor.
Oku bakayım.
Atlasak ne olur?
Atlama. Merdivenin altında şey var.
Ne?
Onu da bak.
Abi 1000 IQ buldum be yolu be.
Girdim.